Merhaba arkadaşlar, ben Özkan Pala. Pratikturk.com için hazırlamış olduğum yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde YouTube'a benzer bir logo tasarlayacağız. Tabi aynısı olmayacak. Biraz da güzel olması için efektler ekleyeceğiz. Basit olacak. İsterseniz başlayalım. Ben şimdi logomun genişliğini hazırlıyorum. Bu şekilde örnek bir genişlik yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar kilitli olan dosyamızı silelim. Yapmamız gereken şey çok basit. İlk başta bir YouTube yazmamız lazım. Veya U olsun direkt burası. Ardından yazımızın büyüklüğünü biraz düşürüyoruz. Evet. Ardından arkadaşlar biz bu yazımıza biraz efekt ekleyelim isterseniz. Mesela gayet güzel. Arka planı da kendim ayarlayayım. Hemen bu kısmı da seçiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar YouTube'un dikkat ediyorsanız bu kısmında bir kutu var. Şimdi o kutuyu hazırlama zamanı. Evet. Şu şekilde kutumuzu hazırladık. Biraz genişletiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bu kutumuzun kenarlarını sıfır yapalım. Veya direkt biz arka plana girelim. Mesela YouTube'un arka planı logosunun Tube yazan arka plandaki kutunun rengi kırmızı, kırmızımsı. Onun için ben direkt kırmızı rengimi ayarlamak için mesela bu şekilde hazırlarsak güzel olur. Ardından arkadaşlar bunun üstüne Tube yazıyoruz. Hemen yeni bir alan oluşturuyorum. Tube. Bu bayağı bir büyük oldu. Bunun yazısını biraz büyüklüğünü düşürelim.
Biz bu şekilde bir ayarlayalım. Gördüğünüz gibi boy farkı var. O yüzden bu yazımızın da biraz boyutunu düşürmemiz lazım. Şu şekilde yaklaştırıyorum. Ardından YouTube yazısının bu yazıya da bir şekil verelim isterseniz. Hemen bu şekilde açıyorum. Ben bunun borderını 2 yapacağım. Arka plan rengi isterseniz girmeyelim. Böyle doluyor. Şimdi arkadaşlar birazcık ayarlayalım. Tamam. Efekt ekleme zamanı, yani isterseniz yazılarımızın bu köşelerini biraz yamultabiliriz. Onun için filter, vallahi bunu ben diyemiyorum. Direkt bu şekilde açıyorum. Ardından büyütecimle yaklaşıyorum. Tube yazısına efekt vereceğiz. İlk başta şöyle T harfinden başlayalım. Şu şekilde bazı şeyler verelim. Arkadaşlar burada kötü gözükebilir ama resim hazırlandıktan sonra harika duruyor. Şu şekilde bir bakalım. Gördüğünüz gibi Tube yazımız güzel bir şekil aldı. Ardından U yazımıza geldi. Bunu da filterden aynı sekmeden yapıyoruz. Hemen büyütecimize yaklaşalım. Ardından efektleri verelim şöyle. Arkadaşlar ben bunlara efekt diyorum. Şu şekilde hazırladıktan sonra bir bakalım buna. YouTube. Arkadaşlar bu biraz sallama oldu. Her neyse arkadaşlar, ben Özkan Pala. Dersimiz gayet basit oldu. Umarım işinize yaramıştır. Logo yapımlarına bir başlangıç dersi olabilir. Ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.